Amerika dediğimiz adam bu silahı al, alırsın terörist olursun demiyor. Sana burada devlet kuracağım, bilmem ne Kürdistan'ı kuracağım, efendim dinsizistan'ı kuracağım, ahlaksızlığı kuracağım, İslam alemin başına bela edeceğim demiyor ki. Konu geldi bari gemileri yakalım. Sana bir devlet kuracağım burada. Aa işte devlet. Bu memlekette envai çeşit insanlar var. Lazı var, Gürcüsü var, Çerkezi var, Abazası var, Kürdü var, Türkü var, var var, hepsi var. Yani bu memlekette yok sen şu ırktasın, iş yapamazsın, şu ırktasın, memur olamazsın, şu ırktasın, başvekil olamazsın, şu ırkta milletvekili, böyle bir şey var mı? Hangi hakkı istiyorsun sen daha? Yok sana burada devlet kuracağım. Hangi devleti kuracaksın? Bu devleti kurup sen kimin efendim kontrolüne gireceksin? Görmüyor musun sen bunu? Ama şeytan orada ne yapıyor? Amerika ne yapıyor? Orada hipnotizli cümleler, destek veriyor, para veriyor, şunu yapıyor, bunu yapıyor. Baktı ki bu daha kullanamıyorsa Afganistan'dan çıkıyor. Şimdi de oradaki efendim P Y D'si, şusu busu onları kullanıyor. Geçen bak bir ay evvel ne dedi? Efendim Afganistan'ı bıraktığın gibi bizi de bırakacaksın mı falan. Boynunu uzatıyor yani, tasmayı tak diyor, devam et diyor. Ya İsrail dediğim kendine göre bir onuru var adamın. Katil, terörist, şusu busu. E bu adam kalkıp da efendim Amerika'yı kullanmaya kalkışıyor. Sen ise Amerika'nın uşağı oluyorsun ya. İsrail'den daha alçaklık bu ya. Dayanamıyorum ya. Allah bu terör örgütlerini ve taraftarını ve sevenlerini kahreylesin. Başka bir cümle bulamıyorum. İçime sığmıyor çünkü ya. İsrail, Sharon dediğimiz adamlar İngilizleri kullanıyor, para alıyor. Amerika'yı kullanıyor, para alıyor. Alçak adamlar. Bu kadar alçalmıyor. Öbürünün en iyi olmuyor. Bu nedir ya? Bu nedir? Niye dinledin bu kadar bu kafirleri, bu Amerika'yı? Artık kurtul bu işten ya. Bir olalım, bütün olalım. Bak ezanımız bir, bayrağımız bir, vatanımız bir. Bu vatanda hangi ırk ayrımı yapıldı? Bak sen vay efendim sen şu ırktasın diye kimi kovdular? Neye ne yapılmak isteniyor? Yeter bu kadar İsrail'i dinlediğin. Yeter bu kadar Amerika'yı dinlediğin. Allah hainlere fırsat vermesin. Beddua iyi bir şey değil. İyi bir şey değil ama sen kafirin taşeronluğunu yapıyorsun ya. Böyle bir şey olabilir mi? Hangi terazi tartar bu işi? Orta Doğu'nun hali ortada. Allahümme salli ala seyyidina ve nebine Muhammed. Konu icabı, mevzu geliyor, ben arz etmeye çalışıyorum. Bir Müslüman sadece ve sadece ya eyyühen nebi, Kur'an ne diyor? Ey Peygamber Zişan, cahidil küffar, küffarla cihad et, mücadele et, kafasını kır diyor. Bak geçen on tane neydi o dış elçilik kalktı, ülkemize ayar vermeye kalkıştı. Ülkemiz dışişleri vesaire, herkes işini baksın dedi. Ben sizi buradan kovarım dedi. Herkes işine baksın falan. Kafire boyun eğersen sana bütün tasmaları takar. Müslüman güçlüdür. Kur'an-ı Kerim korkma der. Kur'an baştan sona incelediği zaman korkma der. Bak ülkemiz onların üzerine yürüdü. Pılınızı pırtınızı toplayın dedi. Buradan defolun gidin dedi. Canımı sıkmayın dedi. Hepsi tırstı. Hepsi Amerika dahil. Hepsi. Tamam abi tamam. Biraz daha üzerine gitse kehennem huşubun müsennede diyor Kur'an. İçi boş kütük bunlar.
İçi boş, kütük. Büyük görülüyor ama içi boş. İçinde bunların diye bir şey yok. Korkak adamlar. Orta Doğu'da vesaire bir tane Johnny efendim savaş yapamaz. Ortada sahada olanlar değil. Onların taşeron firmaları. Onların tasmalıları ortalıkta. Efendim onların silahıyla şey yapıyorlar. Milletin başına bela oluyorlar. Orta Doğu'nun belası terör örgütleridir. Amerika değildir. Terör örgütleri olmasa Amerika diye bir şey kalmayacak orada. Onun için Allah onları kahrı perişan eylesin işte. Yeter ya, dinleme şu kafirleri. Git onların üzerine. Tarih boyunca on dokuz Haçlı Savaşı Osmanlı sayı bakımından çok muydu? Allah aşkına ya. En az beş defa baştan sona okudum. En az. Şimdi daha yine devam ediyoruz. Tarihi bileceksin. Kafir nasıl ihanet ediyor? Nasıl yapıyor? Osmanlı'ya bakın, sayısı otuz bin, düşman iki yüz bin. Sayıya bakın, Osmanlı yüz bin, birinci Kılıç Arslan, karşıki taraftaki altı yüz bin. Bütün ta tarih boyunca böyle. Müslümanların sayısı, aa, Çanakkale, Çanakkale'deki bizim topların sayısı orada kırk elliyi bulmuyor. Sadece Orşin'de bir tane, Elizabeth'ta, Mississippi'de, e, zibidi isimlere bak, Mississippi'de. Ben demiyorum ki ya, isim böyle. O Orşin dedikleri bütçenin yarısı kadar para harcanmış oraya. Onun için o Seyit Onbaşı'nın batırdığı o gemi İngiltere'nin bütçesinin yarısı gitti. Öyle büyük bir gemiydi yani. Kurban oldum Rabbi, bir, bir tane şey gülleyle yerle bir edersin. Allah bir sivrisinekle Nemrut'u yerle bir etmedi mi? Mevla şu anda da yapar. Sen dik dur ya. Korkma bu kafirlerden ya. Korkma arkadaşım. İstiklal Marşı ne diyor? Korkma, sönmez diyor ya. Nedir bu kadar pırsık pırsık hareketler falan? Kafirin maskarası olmalar. Hala gavurları kutsamalar, gavurcukları kutsamalar. Hala efendim Almanya, İsviçre, İtalyan kanunlarını kutsama. Yeter ya. Yeter, at çöpe gitsin bunları. Ahkam-ı din bir bana yeter. Rabbim Allah dediğim zaman Allah da kulum diyecek. Allah kulum derse ne Amerika kalır ne İsrail kalır. Allah bize güçlü irade nasip eylesin. Kafirin maskarası, kafirin kontrolü, kafirin tasmalısı olmaktan Allah bu ümmeti hepimizi kurtarsın. Ülkemizde bu asalet var, bu hakkaniyet var, bu akıl var. Elhamdülillah. Ben ülkeme güveniyorum. Konuşmalara baktığımız zaman efendim çakalların sesine bakmayın. Arslan gürledi mi bir tane çakal kalmaz. Elhamdülillah arslanlar var. Her bölümde var. Her bir kesimde var. Ancak bazen arslanlar her zaman kükremezler. Meydanı boş sanarlar, çakallar öyle tur atarlar. Arslan uzaktan bakar, keyfi gelince de bir hav yaptı mı <laughs> hepsi gider. Heh, ülkem Allah'ın izniyle. Rabbim ülkemize selamet nasip eylesin. Adamın biri diyormuş ki çakal daha önemli bir işte parçalayıcı hayvandır falan. Demiş niye? O da diyormuş arslan. Yok diyormuş çakal. Ya arslan, çakal kavga etmişler. Ya kavga dediğimiz böyle düello yani. Demiş ki çakal bir yavru yaptı mı dokuz tane yavru yapar. Arslan ne yapacak? Hakikaten arslan bir tane yavru yapıyormuş. Ondan sonra öyle bir şey anlatıyorlar. Adam da cevaben demiş ki çakal dokuz tane yavru yapar, dokuzu çakal olur. Arslan bir yavru yapar, o yavruya arslan derler dedi.
O yavrunun adı Arslan. Evladımız bir tane de olsa şey ülkemiz evladım diyesim geldi ya. Allah ülkemize selamet versin ya. Allah ülkemiz, ülkemize arslan gibi kükremeyi nasip eylesin. Bütün çakallar darmaduman olurlar. Ya işte geçen elçilikleri darmaduman etti. Bir kükredi böyle. Yani daha işin başlangıcı bunlar. Efendim yüz yılın birikimi. Ya Allah bismillah. İnşallah asaletler, heybetler nasip etsin ya. Kurban oldum.